Öncelikle merhabalar. Bugün öncelikle bir kurayım. Niye de bir görev görev bir şey çekeyim. Şu mikrofonu ha, düzelteyim de öyle yapayım. Bugün işte Vincent'in görevlerini yapacağız. Yapacağız. Yapacağız, evet yapacağız. İşte bu yüzden telefona falan bakmayın. İş kullanırken. Sonra çarpıyorsunuz bu yere. Neyse. Benim görevleri yapmaya. Lakin bu araba ne deniyorsa türlü zor biraz. Yapacak bir şey yok artık. Ben gidince devam ettireyim en iyisi ya. Kontrolde zor bu. İşim bir şey olmaz umarım. Evet, içe geçiyoruz. Vincent'in görevleri için. Ya da geçemiyoruz. Geçemiyoruz çünkü araba var bir sürü. Şöyle, şöyle, şöyle. Lan, lan. İnemedim. Bir daha deneyeyim şansım. Araba olmasa aşağıda güzel olurdu. Hayır, hayır, <laughs> hayır, öyle bir şey istemiyorum. Lütfen gerek yok öyle, öyle binalara çarpmaya falan. Ama hoş şeyler değil bunlar. Şöyle inişimizi yapalım. Hadi in daha lütfen. Heh. Tamam. İndik. Biraz uzağa indik ama. Ya da tam inemedik de. Heh. Şimdi iki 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 diye bölüştüreceğim. Bu adamın altı tane görevi var. Yapılacak. Altıncısı final görev. Ben iki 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 diye bölüştüreceğim. İki tanesini bir videoda yapacağım yani. Üç video çıkacak böylece. Bakalım. Çok da fazla konuşmaya gerek yok zaten. Göreceksiniz. Ama öncelikle şu arabayı bir yollayayım. Bunun yerine bir motor var. Onu çağırayım. Şu öteki türlü sıkıntı.
You're through to your garage.
Biraz uzun bir video olacak galiba.
You, uh, need me to bring you a ride?
Bakalım.
I'll bring it by.
Tamamdır. Motor bir gelsin de görevi başlatayım. Geldi. Tamam. Görevi başlatayım. Radyoyu kapayım. Armor alayım. Ayarları kaydedeyim. Matchmaking'i kapayım. Başlatayım. Tamamdır.
Güzel görevler bunlar. O sesim gitti. Detone oldu. Neyse. Güzel görevler bunlar. Güzel görevler. Sahneyi geçebiliyorsunuz. Geçmeye gerek de yokmuş gerçi de. Neyse.
Hey, you read me out there?
Bu dediğim gibi sabah çekiyor videoyu.
I'm sending you the locations of our targets. All of them up to their necks in stolen cash.
Uykusuzum. Çok uykusuzum hem de. Bayağı konuşamıyorum. Dilim bilim. Heh, dilim bilim sürçebilir.
So, needless to say, we have to raise some capital if we want to take on the cartel again.
Lütfen şey görün. Benim.
Luckily, with the status quo being what it is, we still have no shortage of shady organizations you can persuade to donate.
Ne görün deniyordu unuttum da anladınız siz. Kelime vardı.
You know, since our last hit, I've come to appreciate that upholding the law in a duplicitous manner is not only ironic, but extremely gratifying.
Mazur görün mü diyordu, ne görün diyordu. Öyle görünüyor. Öyle görün. Ne? Aa. Heh. Bu iki mekana gideceğiz. Para dolu çantalar olacak. Onları alacağız. Giderken bir yandan da böyle stand mıtant yapacağız. Öyle. Derken ben bir yandan bir şeyler hakkında konuşayım. Bakayım ne hakkında konuşacağımı bilmiyorum. Zamanla görürüz.
By the way, I will be able to assist you with my L S P D privileges.
Şu arka planda adam konuşmasa aslında bir şeylerden bahsederim de.
Accessing their database and communications is part of the job.
yedi yirmi dört konuşuyor Vincent.
One that will be useful throughout this venture, I'm certain.
Böyle olunca sözümü ikide bir bölecek o adam. Konuştuğum zaman.
Cops report. Their best.
Çok konuşuyor ya.
Okay, just like last time. Locate this all funds on the premises.
Öncelikle
Keep your wits about you, though. I wouldn't be surprised if they made some improvements to their security after your last visit.
müziği bir kapayım. Ya ulan yanlış bir silah seçimi olabilir yaptım ama yapacak bir şey yok.
Oh, here. What up, pork chop?
Patladı mı yoksa? Yok, patlamamış. Hala orada bekliyor. Buradaki paraları alıp götüreceğiz. Şurada arkadaki adam da sıkamıyor bana. Böyle bir şeylerle etkileşime girince arkadakiler sıkamıyor. Ama çıktığınızda direkt sıkmaya başlıyor gördüğünüz gibi.
Tag it and bag it, as they say.
Bunları böyle bomba <laughs> atın düşürün. Sonra böyle kalkacakları zaman da patlatın. Hak ediyor bunlar çünkü. Bu arada karakterin çok dövmesi vardı sağında solunda. Ellerinde, kollarında, orada burada. Dövmelerin çoğunu sildirdim. Niye sildirdim? Çünkü çok boyama tahtası gibi gözüküyordu. Ne yalan söyleyeyim hani. Çok dövmesi olanlara ayıp olmasın. Onlar belki öyle gözükmüyordur. Ama benim karakter öyle gözüküyordu oyundaki. O yüzden ben de sildirdim dövmeleri. Kötü gözüküyordu.
I'ma fucking blast you. Know where the fuck you at?
Dur, yanlış silah seçimi oldu o.
Shit, we got a man down.
Tamam. Şimdi B'ye gideceğiz.
Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Hep merak ediyordum yurt dışında böyle pahalı arabalar olur ya, Lamborghini falan. Diyordum acaba pahalı mıdır onlar? Yani orada da pahalı mıdır? Burada pahalı ama ulan ya ulan bir şeyden bahsediyorum. Niye yapıyorum böyle bir şey? Dışarıda da feci yağmur yağıyor, bir dakika. Oo. Öyle bir günde çekiyorum ki hem uykusuzum hem yorgunum. Konuşmaya mecalim yok. Video yani. Hem de dışarıda yağmur yağıyor. Kötü bir gün seçimi oldu aslında ama yapacak bir şey yok, ne yapayım. Şimdi, şimdi neyse, Lamborghini fiyatlarına girelim.
There should be a stash of cash in here somewhere, just like the last time.
Baktım gerçekten de pahalıymış. üç yüz, iki yüz, dört yüz, hatta dört yüz beş yüze kadar yolu var sıfırlarının ve ikinci ellerinin.
Mighty tight security since my last incursion.
İkinci elleri de, ikinci ellerinin şeyine göre değişiyor. Tarihine göre değişiyor. Eski tarihliler doksan bin avro muydu, dolar mıydı, ona da var. Ya da euro diye okunuyor da bazıları avro diyor. Neyse. Ama şeyler, öteki olanlar, yani yeni olanlar bayağı bir şey pahalı. iki yüz bin falan. Neyse. E, o yüzden orada da pahalı, burada da pahalıymış fiyatlar. Haberiniz olsun. Ha, burada daha pahalı. Burada iki üç katı pahalı. Ama yurt dışında da pahalıymış gerçekten de bu tarz arabaların fiyatları. Ve ölüyorum. Ölüyorum lan. Yapma. Tehdit ediyor herif beni. <laughs> Orada da dayamış. Benim şeyi bırakmamı bekliyor. Traktörün arkasına bakın ya. Delik deşik olmuş. Sağ de biri. Bir eleman var. İstek atıyor. Oyun isteği. G T A'da çok insanlar da oluyor. Çünkü kötü insanlar da. O yüzden konuşacağınız kişiye dikkat edin. İyi tanıyın. <laughs> Çok komik bir tavsiye oldu da. Yapın yani öyle. Sesim de inşallah net geliyordur ya. Net gelmiyorsa da bilmiyorum ama. Hayırlısı, nasip kısmet. Dediğim gibi lütfen. <laughs> Mazur görünmüyor işte yani şey görün.
The hell?
Ya o kelimeyi araştıracağım.
You looking for a fight?
Şu görevi bitireyim. Videoyu durdurup o görevi, o görevi diyorum, o kelimeyi araştıracağım. <laughs> Dilim de sürçmeye başladı yani, ne oluyor? Kötü bir video olacak. Zaten kimse izlemiyor. Rahat rahat konuşabilir. Motoru güzelmiş. İşte kask giyin ama mermi geçiriyor kasklar. Dikkat edin o yüzden.
Yanlışlıkla kamerayı değiştirdim de. Çaktırmayın. Yaşandı bir şeyler değil. Bir viraj var burada. Virajı alabilirsek diyecektim. Çok güzel aldım. Adam geliyor. Şuraya bomba atarsam tutmadı. Tek kişiymiş. İki kişi bekliyordum. <laughs> Şaşırdım tek kişi çıkınca. Motoru çok seviyorum ya. Hızımızı çok güzel. Allah.
I cannot believe this happens.
Ne? <laughs> Ne bir şey dedi ama inanamıyorum bunun olduğuna falan diye. Böyle bir anlatıyor ki adam. G T A'daki sesleri değişmeliler. Bazen adam oluyor, kadın sesi çıkarıyor. Bazen kadın oluyor, adam sesi çıkarıyor. iki bin on üçte çıkmış bir oyuna göre tuhaf kavramlar bunlar. Olmaması lazım. Motorum nerede ya? Benim motorum yok. Ana! Motor yok. Motor gitmiş. <laughs> Motor yok. Motor nerede? Motorum nerede?
I'ma fuck you up.
Çatıya mı gitti?
Ain't no way out. No holy
Ya sıkmayın, sıkmayın. Motorum gitmiş zaten. Allah Allah. Sizin arabayı çalarım ben de. Sorun değil. Verin arabayı. Motorum nereye gitti ya? Neyse ya, boşver. Salla. Bak bak fake atacağım. Bak bak bak. Hop ekme atamadım. Sağa gider dedim de gitme diye. Yapacak bir şey yok. Trafik lambasına çarpalım da. Hop bak ekmek. Bu ekmekti işte. Bu ekmekti. Benimki değil de bu ekmekti. Araba da güzel. Ya e, o N P C var ya, niye önüme kırıyor? Sorgular insan. Hak ettin abla sen. Sus. Hak etti o. Bilerek yaptı onu. Bilerek yaptı. Oyun bunu bilerek yapıyor. Görevde görevde kat sayısı bir şey var. Ayarlıyorlar. Bilerek N P C'ler size çarpıyor.
Looks like we're ready to hit the cartel again.
Çok eminim. Yani bu abla bile potansiyelli.
Superlative work, officer.
Çarpma konusunda.
That abandoned F I B lockup's still our little secret. We'll store whatever we need in there on the down low.
Ama hallettim.
We're just getting
Görev ara sahneye de girdi. Bu karakter niye öyle tuhaf durdu? Tamam. Bu görev böyleydi. Şimdi geçelim ikinci göreve. Ben ikinci görevin başında başlatayım. Arada bir sahne mahne giriyor. Gerek yok sizin izlemenize. O, yani saçma şeyler. Bu sahne giriyor işte de izleyin size. Açayım öteki görevi geç. Öncelikle üzücü haberlerim var. Deminki kayıt gitti mi gitmedi mi bilmiyorum ama şey oldu. Bilgisayar dondu. Bundan ötürü biraz sıkıntılı şeyler yaşadım. Öyle olunca da kapağı şey yaptım kaydı. İki kaydı birleştireceğim yani. Hayırlısı bakalım. Biraz da edit mi edit bir şey çıkacak ama olsun. Benim öteki görevi başlatayım. Devam ettireyim videoyu. Tamam, ikinci göreve başladık. Devam ediyoruz kaldığımız yerde.
Sending the relevant coordinates to you.
Bu arada mevzuya değinmek istiyorum.
You know the formula now.
Şu, şu eleman sussun da değineyim. Çok konuşuyor. Çok konuşuyor, bir sus. Vincent bir sus.
And a new hacking device after our friend the tech genius with the terabyte deactivated Oh, and of course, you'll need another train.
Çok konuşuyorsun. Bu eleman çok konuşuyor ya. Benim kaçıncı kez görevi yapıyorum. Hala anlatıyor görevi bana. Pardon abla. Neyse. Şimdi şöyle ya ulan.
We may share a goal, but I'm not share a motivation.
Sus adam sus. Sus. Kapatamıyoruz mu bunun sesini?
Sure sufficient to recompense you for your effort.
Konuşup konuşup duruyor. Lan yanlışlıkla F'ye bastım. V'ye basacağım ha. <laughs> Bir sonra şey gibi bir şey oldu. Neyse. Şimdi konuya gelelim. Konu böyle şimdi güldüm ama konu gülünecek konu değil. O yüzden konuyu anlatırken ciddi olmamız lazım. Gerçekten gülünecek bir konu değil. Kötü bir konu. Bilmiyorum. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın yirmi sekiziymiş. yirmi sekizi mi sayılıyor, yirmi yedisi mi sayılıyor bilmiyorum ama yirmi yedisi ile yirmi sekizi arası. yirmi, yani yirmi yediyi yirmi sekiz Ekim'e bağlayan gece şey oldu. Balıkesir'de bir deprem oldu. Normal hep olan depremlerden biri. Artık büyük oldu. Bir tık da yani bayağı büyük oldu. Orta derece. altı sıfırdı galiba. Bilmiyorum, birileri zarar görmüş ama yıkılan evler olmuş biraz.
Okay, let's get the laptop.
E, geçmiş olsun diyeyim ama üzülüyor insan.
Our target's image should be with you now. Take it without him knowing, you might avoid
Hani Ya ben de etkileniyorum. Benim yaşadığım yerde yakın. Balıkesir'de yaşamıyorum ama yani yakın. Etkileniyorum Balıkesir'de olanlardan falan. Hatta şu an çoğu olan depremde etkileniyorum gibi bir şey var. Kötü bir şey, kötü bir durum. Korku insan. Bilmiyorum ne olacak bu olayların sonu ama korku insan. Ne geçmiş olsun herkese. Umarım daha da olmaz ama yani korku insan. Gerçekten korkuyor. Neyse. O, yani o kadar olay oluyor ki böyle deprem gibi artık hangisine odaklanacağını şaşırıyor insan. Ülkeden bahsetmiyorum tek şimdi böyle siyasi miyasi anlaşılmasın. Her anlamda diyorum hani e, yani siyasi siyasi de oluyor illa da hani tek onlar etkilemiyor insanı. Siyasi de dediğim hani böyle tek yönlü siyasi değil, hani siyasi olaylar olur ya iki taraf arasında. Onu diyor. Onlar da etkiliyor illa. Ama tek onlar değil etkileyen hani bir sürü olay oluyor. Artık insan hangisine şaşıracağını şaşırıyor. Komik bir cümle oldu ama öyle gerçekten. Neyse ben bu laptopu bulayım, videoyu devam ettireyim. Sinirim bozuldu. Sabahtır laptopu arıyorum burada. Yok piyasada laptop falan. Bulunca devam ettiririm videoyu. Evet, buldum laptopu. Şu elemanın laptopuymuş.
That's our target. You see the laptop?
Buldum aldım. Şimdi Terrorbyte var. Şurada. Ona gideceğim.
Excellent. This should tell us exactly what we need to hit the factory.
Biraz aradım. Bayağı aradım. <laughs> Çarpasım geldi öyle. Neyse. Bayağı aradım laptopu. Ya bu zor yerlere koyuyorlar ya. Bulması. İki saat uğraşıyor insan. O yüzden hiç sevmiyorum bu görevde o laptop bulma işini. Neyse. Öteki yere gidelim, bir de ötekine bakalım. Terrorbyte biraz daha kolay oluyor. Ondan sonrasında yine bir şeyler yaptırıyordu doğru hatırlıyorsam da. Bakalım hayırlısı. Bu görev tek de yapılıyor bu arada. Ben şu an zaten tek yapıyorum. Ama hani iki kişi yapsanız ya da üç kişi yapsanız daha iyi. Ya en iyi iki kişi oluyor yapım olarak.
You should receive an image of the Terrorbyte while we infiltrate.
Ama hani üç kişi yaparsanız da kötü olmaz. Ama yine en iyi iki kişi.
Let's take care of the hacking device.
Bu arada dışarıda şimşek çakıyor.
Remember the guy with the Terrorbyte? He deactivated the last one we stole, so we've got to go back for another.
Ulan inşallah bilgisayara bir şey olmaz. Dışarıda yağmur yağıyor, şimşek çakıyor. <laughs> Burada video çekiyor.
Bring down the drones to bypass his security.
İyi bir iş değil yaptım ama.
I guess an inconspicuous locale is a necessity when you're in possession of your very own military-industrial complex on wheels.
Bu arada drone sesi geliyor bir yerde. Terrorbyte'dan geliyor. Oo, gök gürlüyor. Feci bir şekilde. İnşallah bir şey olmaz laptopa. Ya laptop derken benim laptopuma, oyundaki değil. Nerede?
Şunları şöyle patlatalım. Tamam. Dronları böyle patlat, pat, ne konuşalım? <laughs> Patlatmanız gerekiyor. Patlattıktan sonra içeri giriyorsunuz, böyle cihazı alıyorsunuz, çıkıyorsunuz.
Find it? Good work. Keep the device accessible. We're gonna need it.
Böyle bu kadar. Devamı da var ama bildiğim kadarıyla.
Now, as I'm sure you realize,
Bizi bir yere bir yere götürecek şimdi.
I found one which should be acceptable. You'll just need the keys.
Heh. Bizi bir yere götürtüyor. Böyle. Bir de orada görev var. Onu yapacağız. Bakalım hayırlısı. Nasip. Ee, nasip kısmet. Esneyip esneyip duruyorum ben de, kusura bakmayın. Dediğim gibi uykuluyum. Uyumadım. Biraz saat on biri yirmi geçiyor.
Make sure there's no retaliation from the L S P D. Just a supplier of routing some calls.
Direkt saat verdim. Bilmiyorum hoş bir şey mi yaptım ama. Ya ben hiç uyumadım. Yani kötü bir şey, hiç iyi bir şey değil. İyi bir şey söylüyorum gibi düşünmeyin. Hiç iyi bir şey değil. Ama uyku tutmadı. Uyku düzenim çok kötü. Uyuyamadım o yüzden. Ondan ötürü esniyor. Kusura bakmayın o yüzden. Şuradan da yukarı çıkmam lazım ama çıkamadım bir türlü. Neyse yoldan çıkayım. Yapacak bir şey yok. <laughs> Viyana kapılarını zorlayan şey gibi geçmeye çalıştım. Neyse. Allah! Özür dilerim. Çarpmaya başlamamıştım. Bence de insane. Şu motora rahatsızlık verebilir miyim acaba? Çok güzel gözüktü. O rahatsızlık vermesin. <laughs> Yok, geçemezsin. Sen oradan geçemem. El hareketi yapsam ne olur? Dur dur. El hareketi. Al.
I can't handle this.
Ulan. Sinirlendim, gidip vuracağım adamı. Şaka yaptım. Vurmayacağım. Durduk yere niye vurayım? Değil mi? Kesinlikle.
As before, these gentlemen to hand the keys over Be ready.
Hayır, buraya yürüyordum. Öncelikle benim motoru buraya bir park edeyim. Ha, motoru park ettim. Şimdi şu silahı alayım. Tepede adam var. Bunu vurun örneğin. Burada var. Bunu vurun. Bunu vurun. Can basalım bir yere.
Al. Ya ulan illa gidip de almanız gerekiyor. Gidip de alın. Dalın gitsin. Bunlara dalmayınca olmuyor. Bunlar da teker teker uğraşılmıyor. Sayıları çok fazla bunların. Gidip de alın direkt. Hatta hepsini öldürmekle de uğraşmayın. Sadece de alın. Gereken anahtarı alın. Devam edin işinize. Edemeyin. Ölün böyle.
As soon as you have the keys, you should be able to access.
Çok sinir oluyorum bu göreve var ya. Çok kalabalıklar yani. Bir kişi nasıl alsın hepsini? İşte şöyle bir işe girişeceğim. Alın alın alın. Siz istiyorsunuz alın. Seversiniz bomba bomba. Alın. Patlarsınız öyle. Familyo mamilyo yok size. Sizin familyo gitmiş. Yapacak bir şey yok artık. Tamam. Güzel. Bak burada da adam var. Burada da adam var. Küfür ediyor bir de. Ayıp. Yakışıyor musun gibi insanlara. Bandana alıp bandana alıp küfür edip duruyorlar. Yakışmıyor bir ayıp. Şimdi bu treni süreceğiz.
All aboard? Then as you approach the signals, hit them with that hacking device.
<laughs> Arkadan motorum da bende geliyor ya.
And remember to keep up your speed.
Güzel.
Don't want those miscreants to catch up and take you down.
Şöyle manzara izleteyim size. Şöyle güzel manzara. Manzara harbiden güzel ya. Manzara çok güzel. Manzara bayağı iyi. Manzara güzel. <laughs> Motorlu bir motorundan düşürdüm. Böyle, öyle öldürelim. Tamamdır. Hala gelmeye devam ediyor. Gelme. Git. Git. Onu da öldürdüm. Ayaküstü. Burada helikopter olacak. Korkmayın. Bu da patlıyor zaten siz giderken. Şu şekilde. Başka manzara var mı? Varmış. Güzel ya manzara iyi. Manzara mükemmel.
Önde bir araba patladı galiba. Bir dakika. Oo! <laughs> Patlamış evet. Şimdi bomba atacağım da arkada bir motor var. O da patlar falan. Atmayayım. Bu görev böyleydi.
Felicitation to all those those meritless lives.
Bitiyor. Videoyu hemen kapayacağım. Kısa bir son yapıp.
Go make some calls to arrange storing the train for now.
Çok uzadı çünkü. Bu nasıl böyle? Oley. Tren sürüyorum oley. Bu kadar. Eh, bu da böyle bir görevdi. Neyse, neyse geldi. Sessizlik oluştu ama olsun. Gelmişken buradan biraz atıştırmalık alalım. O sırada görevin sonunu yapalım. Bura kapalı galiba. Bura niye kapalı? Burada niye adam yok? Soyabiliyoruz mu? <laughs> Ya ulan. Soyabiliyoruz mu diye sorarken polisin araması da komik oldu. Soyabiliyoruz. Polis de gelmedi. Yani elli iki dolar için gerek yoktu galiba. Kaç dolar var orada? altmış dolar var. Bu kadar mı? Yani yüz on iki dolar gibi bir şey çıktı. Çok bir şey de bırakmamışlar kasada. Neyse. E o zaman eh, uykum geliyor ya. Sonunu yapayım da. İkide bir esniyorum. Bu kısımları da çıkarmak isterim de çok üşeniyorum ya. Bana mı dedi? Bana mı dedi loser diye? Bana mı dedi? Bana mı dedi? He? Bana mı dedin? Loser diye. Gel gel. Gel. Loser kimmiş gel göstereyim gel. Gel lan kaçma gel. Gel. Gel lan gel. Gel tamam gel. Adam kaçıyor. Bak gördün mü loser'ı? He? Gel gel. Gel kalk ayağa kalk. Kalk. Ya ayağa kalkmadı adam. Para düştü alayım bari. Neyse. Hadi görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın. Bu da böyle bir video oldu. Da izlenme izlenme olmuyor videolarda maalesef. O yüzden böyle detaylı metaylı düşünüp yapmam zaten videoları ama yani sonunu başını da iyi yapmıyorum artık. Çünkü zaten izlenmiyor. Ya izlensin isterdim. De ne yapalım, nasip. Nasip kısmet. Görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın.
Yorum yorum yani izleyen olur mu bilmiyorum da olursa öneride bulunun. Öner. La. La. Deniz varmış önünde. Deniz değil göl. Göl varmış. Neyse yorumda şeyde bulunursunuz. Ben de ne diyorsanız okurum. Mantıklıysa ya da öneriniz yapılabilir bir şeyse yaparım. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.